Merhaba arkadaşlar, M T C iki yüz ellinin arka sinyalleri ve stop sign, stop lambaları, fren lambalarının nasıl bağlandığını ve nasıl çalıştığını göstermek istiyorum size bugün. Görüldüğü üzere burada arkada bir, iki, üç, dört tane kablo var. Bir tanesi kablonun öndeki farın içerisinden geliyor direkt. Bir tanesi oradan geliyor ve oradan gelen beş adet kablo var. Bu beş adet kablonun iki adedi sağ sinyal, iki adedi sol sinyale gidiyor. üç tanesi de arka stop signlerine gidiyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Doğru. Doğru.
Doğru arkadaşlar. Doğru mu elektrikçi?
Doğru. Doğru. Doğru.
Doğru.
Doğru.
Şimdi, şimdi ben bunları çıkartıyorum.
Evet.
Bak nasıl bağladığımı size göstermek istiyorum. Net olaraktan çekebiliyorsun değil mi?
Evet.
Bak hepsini çıkarttım şu anda. Görüldüğü üzere. Şu anda boşta beş tane beş adet kablom var.
Boş.
Diğer e, üç, beş, yedi tane de arkaya giden kablolar var. Bunların iki tanesi sol sinyal. Sol sinyallerin yeşil olanı bir tanesinde dört adet e, bu başlıkların girmesi için priz var. dört adet. Bunlar topraklama. Yeşil gelen, yeşil gelen topraklama. Bu dört adettir. Diğerleri ise artı. Bu yeşil olan dört adet olan eksi. Arkaya giden sağ, sol ve stop signlerin topraklamasını buraya koyacağım. Şimdi bir tanesini koydum. Ne yaptık? Koyduk.
Koyduk.
Bu eksi. Diğerinin yani e, sağın da eksisini koyuyoruz. Bunu da koyduk. Ondan sonra şu üç kablodan olan yeşili, yani arkaya giden stop sign'e giden, stop sign dediğimiz yani frene basınca lambaları yakınca arkadaki yanan ışık stop sign.
Aynen.
Oraya gidene koyduk. Etti üç tane. Elimizde şu anda dört adet dört adet toplamda kablo var.
İki arkaya iki öne oluyor.
Ha, bu şu turuncu olanı turuncuya koydum.
Yeşil onun yeşile.
Bu turuncuya koydum e, sol sahinde. Bu kahverengi arkaya gidiyor. Ben şeyi koyayım o zaman ilk önce. Evet. Şunu elektriğini koydum. Bu sağ. Şu iki tane de stop sign'ler ama bunları karıştırmamak lazım.
Şunu sol.
Eğer karıştırmışsam yeşili yeşile koydum. Kahve, kahveyi kahverengiye koyduk.
Ve bakalım çalıştıralım mı arkadaşlar. Şimdi yanıyor mu?
Şöyle. Yanıyor.
Sağ.
Yanıyor.
Arka yanıyor mu? Arka yanıyor mu? Bir arkaya çekelim.
Çek çek çek.
Buralar yanıyor.
Çektik. Tamam. Şimdi solu çektik. Solu çekelim. Ön yanıyor.
Şöyle ön yanıyor.
Yanıyor.
Arkalar da yanıyor.
Arkalarda.
Bu sefer evet.
Fren yanıyor mu? Bir frene bakalım.
Evet.
Yanıyor.
Fren yanıyor.
Like atmayı unutmayın.
Şimdi ışıklar yanıyor mu? Ona bakalım. Söndürdük onu. Bir, bir saniye.
Yanıyor.
Arka yanıyor mu? Bak. Geç arkayı çekelim bir de.
Yanıyor.
Bu sefer o yanıyor.
Yanıyor. Kapatalım, yakalım. Kapatalım, yakalım. Şimdi nasıl bağlandığını, M T C iki yüz ellinin bağlantı şeklini, sinyal ve ışıklandırma bağlantı şeklini gösterdik. Şimdiden çok teşekkürler. Videoyu kapatabiliriz.
Sağ.
Bir sonraki videomuzda.
Like atın like.